Pablo Picasso İspanyol bir ressamdır. yirminci yüzyıl sanatın en iyi bilinen isimlerindendir.
Picasso'nun babası bir sanatçıdır. Resme olan ilgisi babasıyla başlar. Babası yedi yaşındayken ona resim öğretmeye başlamıştır.
Picasso kübizm kurucularındandır.
Picasso kübizm sanatçıdır.
Kübizm sadece bir maddenin dış görünüşünü değil, iç dünyasını da tasvir etmeyi amaçlar.
Kübizm maddeyi özgün şekilde resmeder. Kübik resimlerde geometrik şekillere rastlarız. Bu resim ağlayan kadın resmidir.
Bu resimde çeşitli geometrik şekiller görürüz.
Kübizm empresyonizme tepki olarak doğmuştur.
Tabiat ve doğa kübizmin içine geometrik şekillerle aktarılır.
Kübizm sadece resimde değil, edebiyatta da kendini göstermiştir.